Squid Game öyle bir dizi ki oyun kanalları bile dizide oynanan oyunların tepkisinin videosunu çekti. Biz de bugün Squid Game animasyonlarına bakacağız. Şu kanaldan izliyoruz. <laughs> Başla. Dizi izlemeyenlerde spoiler olur bu arada, haberiniz olsun. Ne yapayım? Bane. Bane ne yapayım? Hı? Para mı o? Aney! Para getir para aney! Al lan parayı. <laughs> Hmm. Ha! bir iki üç dört beş niye değil? Ben onu hep onu merak etmiştim o dizide. Hop bir anda tak para gitti. Şu an diziyi anlatıyor direkt. Direkt dizi sezonunu anlatıyor yapılanları. Hadi izleyenler anlıyor. Hadi bakalım. Bu arada bana da böyle bir oyun gelse girerdim. Ama ölümünü öl, ölür öldüğünü öyle konuşamıyorum. Ölündüğünü anladıktan sonra çıkardım. İlk, ilk başta çıktılar ya. Öyle. Çıktıktan sonra geri gelmezdim yani. Aa, PlayStation reisler geldi. Gülümseyin. Bütün ekip arasında tüm şey dört yüz elli altı kişinin içinde gülen tek kişi buydu bu arada. Aa, o ne lan öyle? Kokora koki kuki koko. Bu müzikten artık nefret ediyorum ya. Kokora. Ne oluyor lan? Topuk topuk topuk. <laughs> Fortnite players. Bir anda tak Michael Jackson. Wow. Hmm. Burada bu bunu niye tuttuydu ya? Aga niye? Lütfen salın bizi abi. Hmm, para mı? Salmayın. Güzel. O kadın çok saçmaydı. Dedi ki beni salın, daha çocuğuma isim bile vermedi dedi. Sonra geri geldi. Yani parayı görünce hemen geri geldi. Böyle saçma olabilir mi ya? Kardeşim böyle bir şey olabilir mi ya? Kanka nereye gideyim? Şemsiyeye git. <laughs> Kurab kurabiyeler yalaya yalaya şey yaptılar ya, o çok saçmaydı. Çekil lan. Go. Sakin olun, rahat olun, sakin. Hay beyler, yaşlı tuvalet yaptı, bayıldı oraya. O ne lan? Aga be. O iki kızdan diğeri ölünce üzülmüştüm. Kız öldü mü üzülürüm. <laughs> Aha, mahşerin kaç atlısı lan bu? bir, iki, üç, dört, beş. beş atlısı mı? Sayamadım bile. altı da olabilir. on altı mı bir mi? Her, her zaman sonuncu olmanız lazım. Birinci hiç çok da önemli değil.
Ne la? Ha, gitmiyorum gitmiyorum diyordu. He doğru. Yay! Aga be. Bir anda havuç katili. Bu onun, bu o polisin kardeşiydi galiba. Hayır. Al lan parayı, sus. Al sus. <laughs> Para mutluluk getirmiyor ağam. Abi ben yaş, bütün oyunu yaşlı adam düzenlemiş ya, o çok kötüydü. Hmm. Polisi arayın.
게임에 참가를 원하십니까?
Hi, yeni oyun. üç dakikada bütün diziyi özetledik. Dizideki en sıkıcı oyun kurabiye çıkartma oyunuydu ya. Bazılarında bayağı hile var. Örümcek ne arıyor lan orada? Bu şarkıyı çok seviyorum. Dizideki şarkı tabii orijinalini kullanmamışlar teliften dolayı ama. Hadi bakayım, yaparsın yaparsın. Yaparım hocam yaparım. Salın lütfen, sakin. beş dakika var ha. <laughs> Göte giren şemsiye açılmaz. Şemsiyeyi de açıyorsun, hadi bakayım. <laughs> Hara hara hara. Ha, God of War. Nükleer bombayı basıyorum, hadi bittin. Abi yaptım. Ya. Aga. Buradan telif gelir ama neyse. Oo, memeler güzelmiş. <laughs> Ne yaptım ben bakışı? <laughs> Hop, PlayStation reisler. Neden bir tane çarpı da yoktu oğlum orada ya? Çarpı da olaydı, tam PlayStation logosuydu işte. <laughs> Maskemi fırçalıyorum, yüzümü yıkıyorum. Ne oluyor lan orada? Ha? Ha? Aa, La Casa de Papel karışmış. <laughs> İkisi de uyuyor. Maskeli reislerin de hayat zor şimdi şimdi. Ha? Günde kaç saat? Oo, Nusret'i. Milli gurur be. Dın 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 dın. Maskelilerin hayatı zor, maskelilerin. Günde kaç saat maske takıyorlar, zor zor. Bak bir numarayı öldürmüyorsunuz, öldüreni ikerim diyor orada. Yaşlı adam var ya. Aga be, maskesi düştü öldü. Maskeyi çıkaran ölmesi falan. Squid Game'de en çok Pakistanlı'nın ölmesine üzüldüm. Göt mü lan o? Squid Game ama Among Us. Aga be, Among Us da bitti. Hı? Hı? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Sadece karakterler Among Us, o kadar. Among Us demeyi unutmuşum. Among Us ne ya? <sighs> Aslında korkutucu olmayan şeyler korkutucu şeyler yaptığı zaman daha korkutucu oluyor. Cümlemi anladınız mı? Anladıysanız amin. Afiyet. Yürüyün beyler. Kırmızı saz, red saz, red saz. Aga be. Hareket algılandı. Bir anda içinden geçti. Ne oluyor lan? <laughs> Diğerleri de Among Us ya, o da çok iyiymiş. Keşke oyunun kurallarını başta açıklasalardı. Diğerlerine yani. Hop arkandayım. Bir anda arkandayım. Nasıl? Nasıl?
Bro sebep. Oğlum önünde sana İyi de cover oluyordu sana. Niye? Yeşil şimdi kırmızı şey siyah atlayacak. Oba. Siyahlı şerefsiz. Siyahlı oyunu biliyor. Siyahlı sezon iki. Lan yavşak sen var. Sana ne lan, senin adamın mı? Niye savunuyorsun? Biz aslında sevgiliyiz falan böyle değil mi? El ele tutuşuyorlar. O ne lan? Aa, bıç. dört saniye, üç saniye. Hadi bakayım. Slow motion. Sahada kalan herkes. E ne oldu şimdi? Öldü. La bu ne biçim oyundu? Hmm, camdan atlama. Bu oyun bu oyunu pek şey yapamadım ya. Bu oyun bu, bu oyun pek hoşuma gitmedi. Yani eşit şartlarda bir oyun değil. İlk, birinciyi seçsen düşünsene çok kötü. İlk sırada gideceksin. Gitmezdim ki. Yani birinci ben olsam camda atlama oyununda. Kardeş birinci sensin, hadi topuk. Hadi önden yallah. Gitmezdim ki aga. Ee. Bak ikinci sağ işte. Sağ sağ. Sağ. Bro sağ ya. Şş, beni takip edin. Niye oğlum, sana ne lan? Sen oyunu kazanmaya çalışmıyor musun? Aynı anda mı atlayacaklar? He. Aa, bak böyle bir şey yapılabilir mi işte? Çok iyi. Zeka, beyin. Ü, mor şerefsizlik yapacak. Mor sas. Ya kırmızı. Ama niye biriniz şey yapmıyorsunuz bir türlü? Salsan adamı ya. He böyle tor e, bir düştüğü zaman ne olacak? Mal sona gelince yapsana bari. Ha hadi. Ha got oldun şimdi. He he umu umu ananın ne? O anladın mı? Şş, yürü kardeşim önden. Oğlum silah sokmak yasaktı. Buraya gidersin ya böyle, hadi bakayım. Aynı taktiği yapın. Tut elinde böyle. Fıçı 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 fıçı. Aynı taktik. Aa, oradan tutmayı benim de dizide aklıma geliyordu da bir tek burada animasyonda görebildik maalesef. İlk buna mı atladı, buna mı atladı? Anasına mı, nereye atladı lan bu? Lan he silah var. Ateş etsene. Geri zekalı. Allah'ım tam bir mal. O ne lan? <laughs> O ne lan? Gözlükle geldi. Mor kral. Mor çözdü. Easy. Easy.
Fıçık, fıçık, fıçık. Dizide de böyle yavaş yavaş ağır çekim. Oldu mu şimdi? <laughs> Niye kimse sağ kalamıyor ya? Şeker yapıyor. Bu dizide bu sahne çok saçmaydı. Kız tepeden havalandırmadan şeker yapanları gördü falan ya. Bir bok olmadı yani. Gördü, bir kere gördü, bitti yani. Hiçbir boka yaramadı. Daha şeker yap, yap kardeşim. Bunu kaldıralım şuradan. Eh. Bir tane de iğneye koydum. Aferin. Çakma olan, çakma olan kadın geri zekalıydı bu arada. Tuttu da ekipteki en güçlü, ekip diyorum, tüm oyundaki en güçlü adama çakma verdim mal gibi. Yani finalle onunla kalsaydı düşünsene o kadının o çakma verdiği adam. Ne oldu? Adam kazanacaktı. Vay. Oğlum iğnem nerede? İğnem nerede? Where is my iğne? Değiştirdi iki iğneyi. Aa, mavi sas. Blue sas, blue sas. Hadi bakayım. Sağ Allah razı olsun. Değil mi böyle? İyi, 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 iyi adam şey. <gasps> Oo reis sen çoktan yani. Değil mi? Şerefsiz. Bir de gözyaşı döküyor yalandan. Lan var ya sen var ya şerefsiz değilsin ya. Yalancı. Aha işte çak film dizideki çakmak olayı. Çok iyi aga. Çakmak tam da orada ihtiyaç olan şey. Zınk zınk. Üçgeni kestin. Reis ben ke- kimse de kontrol etmiyor değil mi çakmak çakarken falan? Ya bir anda ilahi adalet. Hadi bakayım. <laughs> Oo, iğne, iğne reis. İğne reis coştu. Ana karakter sinirlendi. Diyor ki ne oluyor lan? Şş, bekleyin olaya dahil oluyorum. What the f... Ne oluyor? Ay! Ay! Vara! Ee, pembe kim? Bir tane kırmızı şeyi öldürmüş. Bir tane üçgeni öldürmüş orada. Evet. O son oyun mu acaba, emin değilim. Yok. Misket oyunu. Bu, bu misket oyunu, misket bölümü çok duygusaldı. Ama oyunları izlemesi hiç oy, oy, yoktu. Oyunu izlemedik biz. Biz sadece duygusal olarak izledik. Misket oyunu çok kötüydü. Bütün oyunlar çok kötüydü lan. Keşke Don Ateş falan oynasalardı böyle. Don, Don hani çok şey olmaz mıydı? Dur dur duralım burada. Mesela Don dediğin ölüyor falan ateşte gidene kadar yani. Bir nevi diğerini sen öldürmüş oluyorsun. Misket oyunundan daha mantıklıydı bence. Daha mantıklı, yani daha heyecanlı olurdu. Daha duygusal olurdu. Herkes katil olabilme potansiyeli olurdu. Yani.
Ben şahsen don ateşi tercih ederdim. Bu oyunda e, partnerinizin on tane şeysini alacaksınız. E, misketinizi. Marble misket miymiş lan? Alan kazanır. Misket oyunda en çok karı koca vardı bir tane, onlara üzüldüm. Düşünsene karı koca oynuyor böyle. Kazanan kayıp, kazansa da kaybetse de sıkıntı. He. Aha. Hile. Kesin hile. Ne oldu? O onu aldı. O onu yendi. Bir. İki. E. Yenildi galiba. Seri üzgün. Birbirlerine ihanet ediyorlar. Hadi bakayım. Bunlar deliye sokma oynuyor. <clears throat> Easy oyun. Çok çok easy bir game'di by the way. Hmm, sıra bende. Son misketim. Üf, uğurlu misketim. Puh. Uğurlu misketim götüme kaçardı benim kesin. Küçükken de bu arada hiç misket oynamadım. Siz oynadınız mı bilmiyorum. Ben hiç oynamadım. Ya misket benim şeyim değildi. Yani. Sad. Seri üzgün. Benim e, eğlendiğim bir şey dedi. Bizim mahallede de kimse oynamıyordu. O yüzden misket oynamadım yani. <clears throat> Bak bakalım ne var. Vaa, verdim eline. <laughs> Zınk. Bro, taşım kalmadı galiba. Ha, kaldı mı? yirmi misket, misket pardon. Sen yalancısın. Ali'nin ölümü değil mi bu ya? Ali. Pakistanlı. Ha? Aa evet, Pakistan'ın ölümü resmen. Aga be, onları yapmışlar. Bir de yalandan gözyaşı dökmen yok mu şerefsiz. Püh. Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun. Videoyu beğenmeyenin kurabiyesi kırılsın.